Şu an gidin, inanır mısınız Hindistan otogarı bu Edirne otogarından daha güzel.
Edirne'de otogar dışında şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan Kara Ağa Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Akdik, kentte korsan taşımacılık yapmadığını söyledi. Kentte, iki bin yirmi iki yılında Edirne Otogarı'nda kendilerine yer verilmeyen Kara Ağa Turizm'e, Edirne Valiliği tarafından Abdurrahman Mahallesi'nde bir duraktan kalkış izni verildi.
Şu dosya. Ve biz bu dosyada taraf değiliz. Mustafa Altunhan valiliği mahkemeye veriyor. Bizi hiç mahkemeye müdahil etmiyorlar. Ve kendi aralarında Mustafa Altunhan'la beraber karar veriliyor. Ve bu karara göre şu an biz A bir T yetki belgesini şu yetki belgemizden şu an herhangi bir işlem icra edemiyoruz ve çalışamıyoruz. Tabii ki biz mahkeme kararı verildikten sonra, yürütme durdurma alındıktan sonra biz bu araçlarla hiçbir yerde çalışmadık ve Edirne'ye gelmedik. Çünkü karar verildi bu araçlarla Edirne'ye gelemezsin. Yani biz Türkiye'nin her yerinde acentelerimizi açıp Türkiye'nin her yerine şu yetki belgesi üstünden faaliyetimizi, bilet kesim işlerimizi yürütebiliriz. Bugün Edirne hukuk şehri dediğimiz, hukuk kenti dediğimiz, çağdaş kent dediğimiz otogarı şu an gidin, inanır mısınız Hindistan otogarı bu Edirne otogarından daha güzel. Ya biz ailelerimizle, çevremizle ve bu kadar elit bir memleket, elit bir bölge, affedersiniz tuvalete gidecek yer yok otogarda ya. Ailemizi güvenle, huzurla yolculuk yaptıracağımız bir firma yok. Mustafa Altunhan bir yetkisi yok şu an otogarda. sekiz yıldır bu otogarın ihalesi neden yapılmıyor? Bu insanlar mağdur ediliyor ve bu toplum böyle geriliyor. Bize yer veriyorsunuz mu? Yok. Mustafa Altunhan'la gireceğim. Mustafa Altunhan'ı da çağırdılar. Mustafa Altunhan'a dedim ki sen bana kontrat yapabilir misin? Yok. Mustafa Altunhan'ın herhangi bir yetkisi, bir kontrat yetkisi yokken bize dayatıldı otogara gireceksiniz diye. Tamam kontrat yapın dedim, ben gireyim otogara. Yok kontrat olmaz. E o zaman ben girmiyorum otogara. O zaman dediler ki Filiz Başkan emretmiş senin ruhsatını iptal edeceğiz. Sözde. Verdiğim bu tutanakta uygulama yapıldı. Daha önceki uygulamalarda yalan yanlış bilgiler verildi. En son bu uygulamada bu tutanak tutuldu ve bizim resmi olduğumuz, korsan olmadığımız e, ortaya çıktı. Bizim rakibimiz karalamayla bize geliyor. Buyurun buradan açık çağrı sizlerin huzurunda. Al kardeşim arabalarını, var zaten arabaların, çık benimle beraber yola. Sen yolcuyu üç yüz de ben yolcuya iki yüz diyeceğim. Sen yolcuya yüz de ben yolcuyu bedava taşıyacağım.
Sen bunu yapmıyorsun, geliyorsun, yok yetki belgesi yok, yok ruhsatlar iptal olacağız. Yüz, Mustafa Altunhan'a yüzde otuz vermesen, bize yüzde otuz vermesen seni bu Edirne'de çalıştırmayız. Arkadaşlar siz kimsiniz ya? Bu sorunu çözmelerini, otogarımızı güzel bir hale getirmelerini, bizim de otogarda çalışma şartlarımızın altyapısının hazırlanmasını, e, hukukun dışında hareket etmememizi, e, bu Edirne'nin bir hanım ağası var. E, Edirne'de hukuku en bilen, en iyi bilen insandır. Buyurun, istiyorsanız sizin vasıtanızla, istiyorsa bir zabıta aracıyla şu dosyaları alıp bizim dosyalarımızı incelesin. Bizim burada haksız bir durumumuz veya bir konumuz neyse e, biz cezamızı da çekmeye razıyız.